Selamlar millet, yeni bir videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu on dolar ile bir gün geçirmek. Bugün arkadaşlarımla buluşuyorum Montreal Dağı'nda. Sizlere bugün on dolara yemek yemek, arkadaşlarımızla bir yere gitmek, ulaşımı karşılamak ve tabii ki birkaç etkinlik yapmayı göstereceğim. Yani yetecek mi yetmeyecek mi pek emin değilim ama büyük bir ihtimal yeter diye düşünüyorum. Çünkü on doların alım gücü burada daha iyi Türkiye'ye göre. Türkiye'de de on T L ile bir gün geçirmeye diye birkaç video izlemiştim ama yapanlar çok başarılı olamamıştı. Bakalım biz bugün Kanada'da on dolar ile bir gün geçirme konusunda başarılı olacak mıyız? Şimdi ben metroya geçiyorum ve oraya vardığımda arkadaşlarımın yanına gidince videoyu tekrardan başlatırım. Sizlere kısaca şöyle söyleyeyim. Şurada çıkan Instagram hesabımdan beni takip edip merak ettiğiniz soruları oradan sorabilirsiniz. Videonun altında da cevaplamaya çalışıyorum ama orada bana mesajlardan atarsanız direkt anında bildirim gelir gelmez cevaplamaya çalışacağım. Bunun garantisini veriyorum. Kanada'ya gelmek veya herhangi bir sorunuz varsa dediğim gibi oradan sizlere en kısa zamanda cevaplarını ileteceğim. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Şöyle ilk harcamamız olacak olan toplu taşıma araçlarını kullanacağız. Ee, bu kartın ücreti öğrenci olduğum için aylık elli dolar. Tam olsaydı seksen beş dolardı ama elli dolar git gel olarak hesaplasak bana maliyeti bir binişlik bir dolara denk gelecek. Hatta bir dolardan az ama ben bir dolar olarak göstereceğim. Şu an bir dolar otobüse gideceği için dokuz dolarımız kalıyor. Artık güne dokuz dolardan devam etmek zorundayız. Devam. Say hi bro.
Hello. <laughs> हाँ। अच्छा छेतिया।
Şimdi soru, soru soracağım. Bugün buraya ne yapmaya geldin ve ne yapacağız diye bakalım ne cevap verecek. Çok merak ediyorum. Bro, today what we gonna do? Tell me <laughs> what we gonna do?
No no no.
<laughs> Why?
Nice secret.
Oh, Calvin, Calvin. Where is the Calvin?
Kevin.
Fuck you Calvin. <laughs> Abi adamlar iki buçukta geleceğiz, buluşacağız diyorlar.
No.
Saat olmuş üç, biz bekliyoruz. Bak burada delikanlı var işte, gelmiş iki buçukta. Abi diğerleri gelmedi. Bana soruyorlar geldin mi, vardın mı? Ben şimdi küfür edeceğim. Siz neredesiniz? sekiz dokuz kişi olacağız bugün. Ama sadece gelen yanımdaki bu Indian delikanlısı. Şimdi e, en aralarındaki en zeki arkadaşı arıyoruz. <laughs> Bakalım neredeymiş. Kendisi bize saat iki buçukta buluşuyoruz. Neredesiniz falan diyordu.
Yo, bro.
Ka- Calvin.
Where are you?
No, it's two minutes my bus will become.
Oh my god bro. You told me come to two thirty. Where are you?
What?
You told me ye- yesterday come to two thirty.
Uh, no, I mean two thirty is on the way.
Oh my god, you're a liar bro.
<laughs> Wait, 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 because uh, because uh, if if I I already take uh, seven one one, it it will be very close on Montreal.
Oh, oh my god.
Yeah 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 yeah. You are late bro.
Okay, okay, we are waiting.
You come.
Fast bro, fast run.
Wait, wait, wait.
Okay.
I will. Yeah, okay, okay, wait.
Okay, bye bye.
<laughs> Abi adam her aradığımızda otobüs bekliyor. Yani kaç dakikadır otobüs beklediğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Bakalım ne zaman gelecekler.
I'm here, I'm here.
Okay guys, telaso subscribe, abone all.
I'm here. Terima kasih.
Terima kasih. Really hard, bro.
And <laughs> bak.
Laure kita. Kita laure. Kita laure.
Calvin,
Yeah.
Teri Terima adi.
look at me, look at me and listen. Fuck off, fuck off, fuck off. Listen me, listen me.
Okay. Okay.
<laughs> If you want to this girl, uh, you need to do sing the song and you need to talk with her.
Okay. Mm. Mm.
And after you can be get this girl. <laughs> Oh my god, my English so bad. <laughs>
Don't speak English. Don't speak English.
Yeah. <laughs> Bak şu arkamda gördüğünüz gevşek var ya, aklımı karıştırdı az önce. Arkamdaki <laughs> bir tane kızdan hoşlanıyor, tamam mı? O yanına gidip konuşamıyor. İkisinin de İngilizcesi kırık. Hatta bunun daha kı- daha iyi ama kızın çok kötü. Ez amca bizi ya ez. Neyse. Adama diyorum ki bak git konuş kızla. Şarkı söyle, bir şeyler yap, etkile veya böyle e, onunla ilgilen. Adam utanıyor. Gitmiyor kızın yanına. Adamı motive etmeye çalışıyoruz olmayan İngilizcemizle. <laughs> Az önce gördünüz zaten. Neyse. Şimdi birkaç kişi daha gelecek. Onları bekliyoruz. Kalbinde geldi. Arkadan geliyor. Bunlar niye ceket giymiyor ben anlamadım. Şu an bir derece, hatta hissedilen eksi beş derece. Soğuktan dolayı ellerim dondu. Neyse. Birazdan görüşürüz. Bu arada e, farklar videomda buradaki sokak hayvanlarının sincap olduğunu söylemiştim. Şimdi size dağda kocaman olmuş bir tane sincapı göstereyim. Burada dediğim gibi kö- e, kedi ve köpek yok. Sadece sincaplar var. Onlar da kışın ağaç kavuklarında yaşadıkları için soğuktan kurtulabiliyorlar. O yüzden devlet onları toplamıyor. Ama kedi köpek maalesef yok. Abi başımıza öyle bir olay geldi ki. Şu an saat dört buçuk oldu. Biz buraya iki buçukta gelmiştik. İlk videolarda söylediğim İspanyol grup. Biz dün akşam konuştuğumuzda Mount Royal dedik. Yani burada bir tane dağ var. Orada buluşacağız dedik. Onlar Montreal istasyonu anlamışlar. <laughs> O da şehrin üç beş kilometre batısında. What? I don't know bro. I'm recording. Wait. İşte adamlar dört beş kilometre uz- şeye gitmişler, batıya gitmişler. Biz bekliyoruz adamları gelecekler diye. Onlar diyor biz istasyonda sizi bekliyoruz, neredesiniz? Biz de dört kişi burada bekliyoruz. Şimdi bizim Indian boylar üşüdüler, ceket giymemişler üstlerine. Yürek yemişler. Şey diyor biz gideceğiz çok üşüdük falan diyorlar. Biz de kalbinde bekliyoruz, birazdan gelirler. <laughs> Dil bilmemenin bokluğu abicim. Yani şanssızlık. Biz dağ diyoruz, adamlar yanlışlıkla şey gitmişler. Anlamamışlar bizi. İstasyona gitmişler. Montreal istasyonuna gitmişler. <laughs> Harika. Say bye guys. So cool. <laughs> Bak ceket giymemişsiniz. Allah'ım yarabbim. Tabii üşürsünüz. Hava eksi beş derece. Şimdi beklediğimiz arkadaşlarımız da geldi. Saat yediye yaklaştı. Arkamdaki manzaraya bakın. Harika. Şimdi birkaç bir şeyler yaparız.
Birkaç bir şeyler yaparız, sonra geri döneriz artık ve bugün hiç para harcamadım yani burada zaten para harcayabileceğim bir yer yok ve bir şey de alamadım yani canım da bir şey istemiyor zaten. Birazdan yemek falan yiyebiliriz, belki onu gösteririm ama bu video tam olmadı. Başka bir zaman bir dolara bir gün geçirme yaparım. Daha güzel olur. Dediğim gibi arkamdalar. Ben de size şöyle bir manzarayı göstereyim. Şu an saat tam yedi buçuk ve manzaramız böyle. Gerçekten çok güzel. Burası kışın buz pisti oluyor. Şurada ışıklı gördüğünüz yerde buz pateni kiralayabileceğiniz bir alan. Hatta yemek falan da yiyebilirsiniz. Ama şu an koronadan dolayı kapalı. Büyük bir ihtimal bu yıl açılmaz. Burada karanlıktan çok gözükmüyor ama iki üç tane ev var. Kamp amaçlı ama modern kamp yapabilirsiniz. Günlük fiyatları da bilmiyorum ama yüz elli dolar civarı olabilir. Belki iki yüz dolar. Yazın burası çok popüler oluyor. Hatta şu an yazın çektiğim birkaç fotoğrafı koyabilirim. İnsanlar gelip buraya pikniklerini yapıyor. Sporlarını yapıyor. Kışın da gördüğünüz şu yollarda da kayaklarını yapabiliyorlar. Yani çok güzel bir alan. Ücretsiz tamamıyla. Tuvalet falan her şeyi mevcut. Ben çok beğendim burayı ilk gördüğümde. Bura, bu dağın şu arka tarafında da Montreal şehir merkezi manzarası var. Birazdan oraya geçersek orayı da çekerim sizlere. Yani güzel bir manzara, güzel bir dağ. Şehrin tam ortasında çok güzel bir dağ. O yüzden ben burayı bayağı beğeniyorum. Görüntü kötüleşmiş olabilir ama şu an size durum analizi yapayım. Şimdi ee, şey gittik, o az önce gösterdiğim nehirin oraya gittik. Biraz yürüyüş yaptık. Bir saat falan geçti aradan. Şimdi arkadaşlar e, bizim oturduğumuz yere, yani bizim bulunduğumuz yere yirmi kilometre uzaklıkta bir yerde oturuyorlar. Köprüyü falan geçmeleri gerekiyor. O yüzden şimdi onlar gidiyorlar. E, dediler istersen gel, e, bizim eve gelebilirsiniz falan. Kalbine de söylediler yanımdaki arkadaşa. Kalbin gitmeyi tercih etti ama ben eve gitmem gerektiği için eve gidiyorum. İleride belki gidebilirim. Daha iyi videolar çekebiliriz birlikte. Ama şimdi bugün nasıl on dolara bir gün geçirememek adlı bir video izlediniz. Şu an sabah kahvaltı yaptım evde. Onun haricinde hiçbir şey yemedim. Suyu da içmedim. Sadece bir kere otobüse bindim. O da bir dolar tuttu. Şimdi tekrar bineceğim. Kasamda sekiz dolar kalacak. O sekiz dolarla da yani ben e, istesem menüsüz bir tane hamburger alabilirim üç dolara. İçecek alabilirim bir dolara. Su alabilirim elli sente. Yani şehir merkezinde veya çok dükkanın olduğu bir yere gitseydik ben sizlere güzel bir şekilde neler alabileceğimi gösterecektim. Ama maalesef şimdi e, burada mağaza da yok, dükkan da yok, yemekçi de yok. O yüzden bir şeyler gösteremiyorum maalesef. Bu arada inşallah bu otobüs benimkidir. Ah, bugün bayağı yürüdük ve çok soğuktu hava ya. Bir de dağda olduğumuz için ekstra ekstra soğuk. Şimdi şu otobüsü kaçırırsam boku yedim. iki saat beklemem gerekecek. Sa- Saat şu an sekiz. Ah, entrance diyor. <laughs> Numarası yok. Neyse.
Ben daha biraz bekleyeceğim gibi gözüküyor. Birazdan görüşürüz. Dondum dondum, burnumdan donuk sümük akıyor. En iyisi ben bu videonun başlığını iki dolara bir gün geçirmek koyayım. iki dolara bol donmalı bir gün. Şu an gerçekten hava dört derece gözüküyor. Hatta bir ile dört arası gidip geliyor ama yok abi, hissedilen bildiğiniz eksi on. Dediğim gibi bir önceki videoda söylediğim gibi yani şu an yaşadığım yer böyle dümdüz bir alan olduğu için rüzgarı kesecek bir şey yok. Ve biz şu an sadece tek tepe olan Montreal Dağı'na geldik. Burada da rüzgar o kadar çok esiyor ki of, çok soğuk yani. Of, eksi on derece. Abi şu an saat sekiz buçuk, yarım saattir bekliyorum ve bir tane daha otobüs geldi. O da in transit diyor. Yani yolcu kabul etmiyor. <laughs> Kaldım ben dağda şu an. Ve şu an gerçekten çok soğuk. Bu videonun başlığı iki dolara bir gün geçirmekti ama şu an büyük bir ihtimal dağda nasıl mahsur kalınır öyle bir video oldu. Şu an tripodu bile tutamıyorum. O kadar soğuk ki anlatamam size. Of, inşallah otobüs gelir. <laughs> Mahsus ma- konuşamıyorum, dudaklarım dondu. İnşallah otobüs gelir, mahsur kalmam. Yoksa yürüyerek aşağı gitmem gerekiyor. O da bir en az yarım saatimi alır. Çok kötü. Oh, dediğim gibi dağda mahsur kalıyordum. Şimdi saat dokuz on beş civarı. Uf, sonunda otobüs geldi, bindim. Ee, bir evime yaklaştım. Şimdi bir otobüs daha bekliyorum. O da bir sekiz dokuz dakika sonra geliyormuş. Bugün <laughs> harbi bayağı bir zor bir gündü. Dağda mahsur kaldık. iki dolara gün geçirmeye çalıştık. Aç susuz kaldık. Tuvaletim felaket geldi. Hiç <laughs> artık gördünüz, tutamıyorum ya. Ellerim dondu. Tuvaletim fena geldi. Of, şu an yani <laughs> of, çok kötü oldu bu video ya. Dondum, kaldım. Neyse. En azından ben arkadaşlarımla birazcık da olsa muhabbet ettim İngilizce. Hem İngilizcem gelişti hem de biraz daha iyi hissettim kendimi. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve yorumlarda bir şeyler yazarsanız YouTube benim videomu görüyor, algılıyor, demek ki bu video çok beğeniliyor ve izleniyor deyip başka kullanıcılara gösteriyor. Eğer hiçbir şey yapmazsanız da YouTube'un tozlu sayfalarına karışmış oluyorum. Her şey sizin elinizde. Takdir sizin. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.